Ben Optimus Prime. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala abone olup like atın. Unutmayın. Ben Spiderman. Sakın unutmayın. Ben Ali Yıldız. Kanalıma abone ol. Çok terletiyorlar. Yemin ederim. Terletiyorlar. Şimdi motor kaskı takacağım. Her bütün kaskları takıyorum elimdeki. Yani benim olan arkadaş. La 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 la. Her gün video atmaya çalışıyorum. Bu arada Nevşehir'deki Nevşehir'e geldik. Haberiniz olsun. Orijinal motorcu kaskı. Motorculara hep aşık olmuşumdur. Dur. Eldivenlerini aldım. Motor eldivenim bile var. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Sesim inşallah iyi geliyordur. Bunda konuşmak zor. Evet. Dın dın dın. Bu da terletiyormuş. Durun şunu da koyayım. <laughs> Şunları da yerlerine koy. Neyse koyayım. Koyuyorum. Ve koydum. Şimdi A, U, U'rumdan. Uğrumdan, Ari'nden yani kaşk. Kız. Aynen. Çok seveceğinize eminim. Ben burada birkaç ayarlama yapıyorum. Bu arada AliExpress'ten aldım. Aynen kaç kapı. Bütün hepsi AliExpress reklamından değildir. Ve bu bir reklam değil. Kanalıma hala abone olup like atmadınız. Bence olsanız iyi eder. Siz. Ya da hiç iyi olmaz.
Anlayın. Kanalıma ya abone olursunuz ya olursunuz. Cicim çok iyi değil mi? Bakın şimdi. Bakın. Oh. Bakın. Öbür taraftaki kulağına dokunuyorum. Farklı açı. Anam pardon pardon hoppa. Böyleler çok güzeller. Neyse video olsun diye çektim aynı zamanda. Oh. Yerine koyup geliyorum. Hop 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 hop. Hop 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 hop. yirmi abone olunca bu arada F NAF oynuyorum. Ne kadar bağıra, bağıracağım oyunda kim bilir. Bu arada Glamrock Bonnie var ya, onun resmini çizdim. Bakın. Bu da benim uydurma imzam. Nasıl? Tabii bakarak çizdim. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar.
Bye bye. Hello.